Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Cumartesi sonuçlara geçmeden önce dün anket vardı. Ankete bir bakalım. Ankette kardeşlerimin önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden sonuçlara geçecek olursak Darmaduman dizisi reytingleri görüldüğü gibi dizi 1.65 totalde 1.70 AB'de 1.54 reyting ABC1'de elde ederken önceki haftaya göre tüm gruplarda düşüşler yaşamış. Ufak düşüşler olsa da dizinin de reytingleri iyi değil. Zaten dizi haftaya final bölümüyle ekrana gelecek. Dizi açısından beklendik bir sonlu bu reytinglerle. Kardeşlerim dizisi reytingleri de görüldüğü gibi Kardeşlerim totalde 8.99 reytingle ikinci sırada yer alırken AB'de 5.90, ABC1'de ise 6.78 oran elde etmiş. Önceki haftaya göre büyük oranlarda düşüşler yaşadığını görüyoruz. Tabii ki Gönül Dağı'nın gelmesi bunda etken. Gönül Dağı olmadığı haftalarda 10 bandında da oranlar görmüştük. Şu anda önceki haftalarına göre iyi oranlar elde etmiş. Bakalım haftaya nasıl olacak? Gönül Dağı dizisi reytinglerde görüldüğü gibi dizi tüm gruplarda zirvede dönüş yaptı. 9.61 totalde 9.62 AB'de 10.54 reyting ABC1'de elde ederken önceki haftaya göre bir düşüş yaşadığını görüyoruz. Önceki hafta desem de dizi 3 haftalık aranın ardından ekranlara dönüş yaptı. İyi bir dönüş olsa da dizi daha iyi oranlar elde ediyordu. Bakalım eski seviyelerine ne zaman göreceğiz. Hırvatistan Fas 3. maçı ise reytingleri görüldüğü gibi çok da iyi oranlar elde edememiş. Tabii ki maçın 6'da başlaması bunda etkendi. 5.32, 6.60 ve 5.97 oranlar görüyoruz. Bakalım son maç olan bugünkü final maçının oranları nasıl olacak? MasterChef reytinglerde görüldüğü gibi MasterChef son haftalarda kötü oranlarını bugün de devam ettirmiş. 2.94 totalde 3.32 AB, 3.33 reyting ABC1'de geldiğini görüyoruz. Gerçekten dizi program açısından kötü oranlar. Güldür Güldür reytinglerde görüldüğü gibi dizi totalde 3 program 3.69 AB'de 3.84 ABC1'de ise 4.84 oran elde etmiş. Sezon aslında program açısından iyi geçiyor. Yakında 5 bandından da oranlar görebiliriz gibi AB'de 4.84 oran iyi oran gelmiş. Şarkılar Biz Söyler reytinglerde görüldüğü gibi 2.32 totalde 1.91 AB'de 2.10 reyting ABC1'de elde etmiş. Önceki hafta 3 bandında oranlar gelmişti. Bu hafta tekrardan düşüşler yaşadığını görüyoruz. Zaten program inişli çıkışlı bir reyting grafiğine sahip. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.